Merhaba Hasan Gaming takipçileri, ben Hasan.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle FIFA oynuyoruz. Biz her şeyi ayarladık. Hemen maça geçelim.
Ben Real Madrid'im arkadaşlar. Hasan da Barcelona.
Bir de ben kırmızıyım, Berkay mavi. Onu söylememe ne gereği vardı da ben yine de söyledim.
Aynen. Neymar da Silva. Neymar da Silva gidiyor. Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Neymar. Bir de arkadaşlar Arda abimiz Barcelona'ya geldi. Tebrik ediyoruz onu.
Aynen.
Çok iyisin. Neymar da çok iyi. Aferin. Neymar depar.
Oh.
Neymar depar vaktinde.
Hadi. Ha, tamam ya. Bir de şut. Lan. İşte çekemedim ya.
Hello and welcome to La Liga.
Arkadaşlar bir maç yapacağız.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith. The match referee Ignacio Munoz Viate.
Arkadaşlar benden size taktik: Ronaldo'yu forvete koyun, Benzema'yı sol kanata.
Bir de arkadaşlar biz video öncesinde böyle bir tane daha maç yaptık.
This could be a chance. Here's the chance.
Maç ta penaltılara kadar gitti.
Can't get the shot out. It's still in play.
Biz ikimiz de ilk 4 penaltının hepsini kaçırdık. Ondan sonra onları gol atmaya başladık. Ben kazandım o maçı.
The interception there was key, really, to the
Ben kaleciliğim benim süper arkadaşlar.
Ama şutun.
side that's trying to defend at the moment.
Ama şutum yani ne desen şey gibidir yani.
Real Madrid looking for a win, but it won't be a
Ha iyi.
Ya arkadaşlar bir
formality, Alan.
Well, you wouldn't imagine so, looking at the way this team has shaped up in recent weeks.
de ben video dışında hem frikten gol attım hem de uzaktan gol attım ya.
It's going to be a good contest, this.
Keşke videoda olsaydım.
O video aynen o güzel goldü.
Now Messi. Break maybe from Barcelona.
Belki
He's had a crack.
gol yiyecek sandım. Vallahi billahi gol yedim sandım ya.
He's missed it, hasn't he? What a good chance that was for him.
Of.
Kiko Casilla Espanyol'dan geldi. Güzel yani, güzel kaleci bence. De yani Real Madrid gibi bir kaleci ne? Real Madrid gibi <laughs> bir takım daha iyi
Real Madrid gibi bir kaleci.
Lionel Messi.
kaleci alabilirler yani. Joe Hart, Dega. Lan yiyeceğim, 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 yiyeceğim.
Well, saw it all the way, the goalkeeper, and it's comfortable in the end.
Ah.
Arkadaşlar yeniden söylüyoruz. Biz Hasan'la kardeş kanalız. Bunu size söyleyelim.
Well, my final thoughts on that disappointing Barcelona season of 13-14 and
Aynen. Onun adı da Berkay. Onun kanalının adı da Berkay Gaming.
Offside mı?
Tata Martino saying
Ronaldo şeyde mi? Ha bakın ha, Ronaldo tamam.
goodbye when he got another year of his contract was the way their fans
O taktik de çok güzel oluyor.
Bence Ronaldo sol kanat zaten uymuyor ki Ronaldo bence.
stayed and supported Atletico Madrid, or at least appreciated Atletico Madrid, who took the title from their grasp in that
Bir de arkadaşlar yorumlara küfür yazmazsanız memnun oluruz.
Evet.
extraordinary last day. It was great sportsmanship.
No, wasn't it just? And to see that happen in your own.
Aha ya yine atacak ya Ronaldo ha.
Abi görüyor musunuz?
Messi'nin orada ne işi var ya?
Faul ver. Faul ver abi.
Viate.
Faul ver.
He's going to get yellow here, Alan.
Sarı. Sarıyı çıkarttı adamım be.
None of us were expecting anything but that.
Jordi Alba. Ben şimdi o kırmızı yapmaz mıyım oğlum Ronaldo'yla? Kroos kullanıyor. Kroos. Bale kullandı. Hadi be. Çok kötü attım.
Poor shot, really, in the circumstances.
Benim stadım mı?
One more view of that Tackle.
Benim.
We don't like playing these, but
O kaleci Ter Stegen. Neyse azıcık da o
İyi.
Oh, no, that could have ended up a lot worse for the player.
kalsın. Onu hiç oynatmıyorum.
Ter Stegen de iyi kaleci.
Evet o da kötü değil yani. Oyunda zaten Bravo'dan bir overall az.
Luis Suarez.
Arkadaşlar Real Madrid'i mi daha çok seviyorsunuz yoksa Barcelona mı, yorumlara yazabilirsiniz.
Bir de Messi'yi mi daha çok seviyorsunuz, Ronaldo'yu mu?
Well, they're in a good position here.
Onu da yazabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar biz çok önem verdik.
The goalkeeper will get this one, no problem.
Yani lütfen like patlaması gelirse çok güzel olur. Rahat bir 8 kere video böyle çıktı mıktı falan yapması çok uzun sürdü. Yani like patlaması gelirse çok memnun olurum arkadaşlar. Yani biz memnun oluruz. Aha gol yiyeceğim, gol yiyeceğim.
Gone for goal.
Kiko Casilla.
Aa!
Just have to be strong to deal with shots of that power.
Hep Casillas aklıma geliyor Kiko Casilla deyince.
Corner, Barcelona.
Aa Pique. Ya benim adamlar neden hep Pique'yi kullanıyor? Değil mi?
Cristiano Ronaldo.
Bilmiyorum. Abi aynen.
Well, it's clear no love lost between the home fans and this player.
Her zaman Pique'ye geliyor.
Bana hiç öyle bir şey olmuyor. Benim konuya.
PK!
Ya oğlum Pique'yi bıraksana.
Oha yine Pique. Oha yine Pique.
Neymar'ı bıraksana ya.
I think this looked very difficult for the goalkeeper at all.
James. James.
Well, they've done well to score from that because it wasn't the easiest of chances.
Hamit.
Comes in with a tackle.
Hadi be. Oh, James Rodriguez hatasını düzeltti. James Rodriguez.
It's a chance.
James Rodriguez.
Got to be.
Direkt.
Oley.
Very nearly a goal. It's Benzema!
Oley.
Oh, he hasn't hit the target.
Direkt olmaz ya.
Oh.
Ben Real Madrid'liyim. Ter Stegen'den bir kup ata. Ronaldo, Ronaldo, hoppala.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ya hayır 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 hayır.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo,
Into the attacking third.
Hayır hayır.
Ronaldo, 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 gol!
Moment. In with
Hacı, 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 hacı. Allah'ım Müslümanız biz, Müslüman. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo thought about placing it.
Arkadaşlar forvete bak bak bak.
Knew exactly what he wanted to do with it.
İpe düzdürüm. İp, ip, ip. Cristiano Ronaldo.
Madrid win the lead.
Gol krallığı. Yaşayan yerli
Ama Haca yat dedim biliyorsun değil mi?
Possession in the midfield area.
Lan neydi? Ne acı lan? Pardon arkadaşlar. Neydi? Müslümanlar mıydı?
Here's the chance.
Gol! Gol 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 gol. Merak etmeyin 2-0 diyor. Merak etmeyin. Ben Bale attı sandım. <laughs>
And yes, he has stroked it into the roof of the net, but maybe the keeper should have got a hand to it.
Now it's 2-0.
Ya üf.
2-0 gidiyoruz. Yuh.
That's the way to win the ball back.
Oyuncunu biçtiniz. Yemin ediyorum biçtiniz. 2-0 arkadaşlar. Şu an ben yeniyorum. 43.
Lionel Messi.
dakikayız. Dakikayı geçtik şu an.
Cristiano Ronaldo.
Ya hayır. Heh.
Ah be vuramadım.
Oh, he's off target.
Oh.
Güzel gidiyor ya. Bence çok eğlenceli. Yani bence güzel olur diyoruz.
Showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge.
Arkadaşlar cezalı oyunlar çok yakında gelebilir.
Cristiano Ronaldo.
Yani hep izlemeyi unutmayın bizi. Ronaldo, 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 Ronaldo.
It's a quick play. Chance, Ronaldo.
Ah vuramadım ya.
Fantastic save again. He might be needed again, the goalkeeper.
Oley Arda.
He read it and cut it out. Intercepted well.
Her şeyde Arda.
And the referee is blowing for half-time.
Arda olmasa goldü la.
It's 2-0 here.
Goldü o.
So we reach half-time.
Ben değişiklik yapmayacağım.
2-0 the score.
Arkadaşlar Ronaldo ile böyle goller atmak istiyorsanız veya hızlı yani hızlılığını kullanmak istiyorsanız bence forvet alın değil mi Aslan?
Very good first half, thoroughly enjoyable. And Real Madrid leading as we start the second half.
Veya
Rodriguez.
Aynen.
Messi'ye. Zaten Messi.
Bence Messi zaten ortada ya, değil mi?
Here's the shot. Well, sometimes you say aim at the goalkeeper, it will veer in one side or another.
Messi forvetteydi. Adamlar gitmiş Suarez'de şey yapmış.
This went straight at the goalkeeper.
Luis Enrique. Arda. Milli gururumuz.
Yalnız Arda hiç atmadı ha. Biz Barcelona'ya soktuk ya, hiç Arda gol atmadı.
İnşallah bu maç atabilir.
Throwing for Barcelona.
Dakika 50.
Xavi.
Dakika 52-0 yeniyorum.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
He's brushed the defender aside.
Ronaldo.
Foul here against Barcelona.
Bırakacak mısın?
Bırakacağım mı? Hayır.
No wasting time here. He's had a go, that's brave of him.
Ya vuramıyorum ya.
Well, one or two of the supporters having a go at him for taking the shot, but, you know, you like to see players taking that responsibility.
Korner değildir. Heh.
I think maybe he had a look around and there wasn't too much else on, so he thought, why not?
Oley.
Güzel gidiyor.
It's Messi.
Ya
Excellent by the defender.
Çok tatlı gidiyor.
yanlışlıkla şut çekti.
Oh, iyi.
Modric.
Ya Ronaldo.
Now Rodriguez.
Orta aç. Hayır James Rodriguez.
And in he goes for the tackle.
Oley.
Oh, direğin üstünden gitti.
The team are in trouble here as they nearly shipped another goal.
Modric tipsiz. <laughs> Şu
Burada ama Modric'in tipini garip yapmışlar harbi.
ya bence de tuhaf yapmışlar ama Ronaldo'nun ayakkabısı az önce sarı değil miydi?
Timed well to head it to the supporting player.
Ne zaman kırmızı oldu abi?
<laughs> Değiştirdi.
Adam dakika başı ayakkabı alıyor.
It's back, it's their ball again through good intercepting play. And it's Mascherano with some decent defending there.
Hasan için bir atak ama Pepe bozdu.
Toni Kroos.
Hiç sevmiyorum. Pepe'yi hiç sevmiyorum. Ama yani şey olarak, film olarak
Ama Pepe olma çok sinirli.
asabi. Hani asabi biraz.
That has gone out of play with the deflection.
Güzel ya. Pepe neden sinirli?
Corner now for Barcelona.
Biraz daha şey ya.
Pepe çizgi filmde Pepe var ya.
Pepe. Ne?
Onun için sinirli.
Strong play in the air.
Oğlum hayır. Daniel Alves. Daniel Alves.
The goalkeeper's done well. Nice clean save.
Ya keşke senin adamına çarpmasaydı.
Şu an
It's Messi.
Ya.
Şu an kaç dakika olmuş?
Rodriguez.
9 dakika ve çok eğlenceli gidiyor bence. Aha James Rodriguez. James Rodriguez. James Rodriguez. Hadi be, aşağı inemedi adam ya.
He's blocked it.
Oley. Hayır, Benzema açma.
The cross coming in. Trying to find Bale. Ronaldo. That's offside, Cristiano
Oley.
Ronaldo. Çok güzel diyor lan Ronaldo'yu.
Ronaldo.
Yeah, you look at it, there's no doubt about it.
Ne oldu? Neden böyle oldu?
He went too early there.
Sence Der Stegen mi daha yakışıklı, Bravo mu?
Rodriguez.
Bravo.
And he's beyond his man. Easily enough.
Ha, gol.
What a chance here. Got to be.
That shot there from
Oley.
Ana kaçırdım lan Sabri.
Cristiano Ronaldo, having got one already. He fully expected to see the net bulging.
Ronaldo 5 şut çekmiş lan. Iniesta 1.
Neden Iniesta ile Ronaldo'yu karşılaştırıyorlar ki?
Rodriguez.
Ben de bilmiyorum ki.
Iniesta, ay Ronaldo ile Messi'yi karıştırıyor.
Yuh James! Yuh James! James'ten insanlık dışı çalımlar.
Ne oldu orada ya? Garip bir şey oldu.
Şey orada James'i adamlar durdurdu. 5 kişi falan vardı.
Neymar.
Resmen this is Sparta!
Got to be.
Kaleci
Ya!
Save. The chance still there.
Casilla adamımsın. Adamın dibisin.
Casillas mı diyecektin?
Ha, Casillas diyecektim.
Ya oğlum neden atamıyorlar benim adamlar?
Oğlum Casilla var oğlum. Adam olun yani. Bizim kale var ya şekil.
Rodriguez. We've got 8 more minutes of the 90.
Önümüzden çekil. <clears throat> Ama Hasan da süper oynuyor yani. Şu an belki videodayız diye heyecanlı olabilir.
Ya arkadaşlar bir de FIFA'nın serisi gelebilir.
Lan!
Trying to find Suarez.
Lan annemin adı Kiko Casilla, adamın dibisin be.
Suarez! The keeper to collect this one.
Ya.
Benzema al.
Çıkar.
Lan lan!
Cristiano Ronaldo's given away the throw.
İyi geçti ya maç.
Süper ya, gerçekten süper.
And it's come to Xavi.
Ya bir şu anda 0-0 olacaktı ya.
Ay 2-0 arda arda goller attım ve 89 arkadaşlar.
Arda Turan.
Bu maç burada biterdi gibi bir şey olacak.
Now Messi.
Sergio Ramos en sevdiğim defanslardan biri.
Cristiano Ronaldo. That could be the end of the game for this player. He's stopped in his tracks by that damaged muscle, I'm sure.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Dangerous moment. Here's the chance.
Ne yaptın orada?
Şut çektim ama yavaş oldu biraz. <laughs> Gördün mü adamını?
Evet ya.
James Rodriguez out.
And he's tried his luck, but over the crossbar
Tamam ya, ben şu an yenmek. O.
No.
by a lot.
Ben şu an yenmek.
Zor gibi bir şey yani.
Aynen.
Ama biter zaten birazdan ve galip benim. Real Madrid kazanıyor.
Öf.
Here the final whistle goes for Real Madrid.
2-0. Ve oha, Luka Modric çok kötü oynadı lan.
Well, you don't have to dominate the game to win it.
9.6 almış. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler, iyi oyunlar.